M A C Cosmetics sponsorluğunda sekizincisi gerçekleştirilen Elle Style Ödülleri otuz Mayıs gecesi düzenlenen törenle iki bin yirmi iki yılının stil sahibi insanlarıyla buluştu. Elle dergisinin organize ettiği bu özel gecede moda, müzik, popüler kültür ve sanat alanlarında birçok ünlü ödül alırken geceye damga vuran isimse Hande Erçel oldu. yirmi sekiz yaşındaki güzel oyuncu ödül gecesinde yılın El Kızı seçilerek hem hayranlarını sevindirdi hem de başarılarına bir yenisini daha eklemiş oldu. Ödül konuşmasında ablasına teşekkür eden Hande Erçel, vefat eden annesinin tarzını onda gördüğünü belirtti. Bu sözler sonrasında oldukça duygulanan Gamze Erçel ise o anlarda gözyaşlarına hakim olamadı.
Yılın el kızı Hande Erçel geliyor.
Gerçekten çok teşekkür ederim. O kadar güzel şeyler söylediniz ki. Ee, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Elin hepimizde yeri çok ayrı. Bu geceden anladığım kadarıyla. Ben de çok kısacık bir anımızı anlatmak istiyorum. Biz en son kapak çekimimizde e, Paris'e gideriz diye niyetlendik. Ve Covid'den korkup Mardin'e geçtik. <laughs> Ve Mardin'de Covid olarak döndük. Ekipçe <laughs> yeni yıla Covid olarak girdik. O yüzden elin bendeki yeri bir tık daha anlamlı oldu.
Elle gelen düğün bayram dedi. Evet.
<laughs> Ve iki yıl sette hiç korona olmadan mükemmeldi <laughs> gerçekten. Onun dışında ben de çok e, teşekkür etmek istediğim insanlar var. Burada bir sürü adını say- saymak istediğim ama çok zamanınızı almak istemediğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bana ilham veren o kadar çok kadın oldu ki ben birçok şey yaşadım ve yaşadığım bu kadar şeyin ardından hep kendimi, ekibimi hep yanımda hissettim. Menajerlerimi, e, Nilay Kom'u, daha birçok arkadaşımı, hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında ayrıca ben ablama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o benim annemin stilini gün geçtikçe üzerine alıyor ve ben onda annemi görüyorum. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Tebriklerimizle.
Enerjini, saçtığın güzelliği ve e, yaydığın renklere bayılıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, iyi ki varsın.
Sen
Başarılarının devamını diliyorum. İçeride görüşüp eğlenmek üzere.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Görüşürüz canım Hande. Hande Erçel'e çok teşekkür ediyoruz. Ona bayılıyoruz. Ceylan Atıç ve tüm ekibine. Aa bak! Böyle şey, aa kim geldi?
Ay birlikte. Ben gideceğim. Evet evet birlikte.
Yalnız kardeş kavganızın arasında kalmak istemiyorum. Gamzeciğim nasılsın?
Canlı yayındaymışız.
Sevgili Gamze Erçel nasılsın?